Ben yok öneri yapmam. Korktum öneri yap. Ben az kalsın öneri veriyordum.
Angelina Jolie'ye sormuşlar dünyanın en yakışıklı erkeğiyle sevgili olmak nasıl bir duygu diye.
Yapma, yapma, yapma.
Demiş ki bilmem. Özge Azunyan'a sorun.
Nasip olur mu be?
Aga be. Otellere bakan erik dalı, otellere bakan erik dalı fiyatları gördükten sonra olur gibi.
Eray, düşünsene Kemal'le sevgilisi. Bize de ekran verir misin?
Ekran mı vereyim?
Evet evet.
Pıtlayacağım mı ama ona göre bakalım.
Bir tane.
Pıt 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 pıtlıyor mu?
Yok pıtlamıyorsun.
Yok.
Chat chill bir şekilde ilerleyen yayın. <laughs> Kemal'in zorbalıkları. Ben zorba olduğunu gözünüzde böyle mi oluyorum?
Sen zaten öylesin.
Böyle mi oluyor yani? Doğum günde titreşimli dil doğallığını duyan Cinox olur gibi.
Bu bana bir tanıdık geldi ya.
Teddy bu Teddy. Teddy bu.
Kemal herhangi bir anı anlattığında chat.
Lan bırak be lan bırak. Lan bırak.
Ali.
<laughs> Çok iyiymiş bu.
Amazon kalp, Amazon kalp.
Var ya yanımda olsa böyle
Bu herif.
Götten girmeye geliyor.
Lucifer mı be?
Ben yine niye
Oğlum şu an hiçbir şey anlamıyorum ben. Olay ne ya? Abi ben kapatıyorum.
Eray burada ağlıyor.
Benim gerçekten sinirim bozuldu.
O da benim ağlamam ananı sikeyim.
Oğlum sen niye Emre'yle kavga edip ağladın <laughs> yayında amına?
Orospu ağlattı beni amına koyayım.
altmış beş altmış beş bin T L otel fiyatı Eray'ın biriktirdiği aşık.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Onlar seni sevmiyorlar. Onlar seni sevmiyorlar. Günler geri dönemiyorlar.
Oğlum şöyle bir şey yaşasam güzeldi.
Bu ne ya?
Hoş geldin kanka.
Namaste.
Oğlum benim aynı pozda benim aynı pozda kendi fotom var. Niye şop yapıyorsunuz? Manyak hasta mısınız?
Böyle daha iyi olmuş. Böyle daha iyi.
Jrokez pastayı bölerken bir anda K C P yayını açmıştır.
Alo.
Ya baba.
Ben arkadaşız değil mi diyor mu?
Abi çok iyi Kemal.
Toplantıda eray şaka yapınca Kemal.
Abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demişsin, herkes sana gülmüştü.
Yemin ederim böyle.
Tandır yapın demişsin, herkes sana gülmüştü.
Vallahi billahi böyle bu arada.
Amına koyayım harbiden böyle bir de.
Ananı sikeyim çok iyi. Anlatabiliyor muyum? Fa- Fatoş Hanım'a Nihat Hatipoğlu ile Ramazan sohbetleri klasmanında bir soru. Anlatabiliyor muyum?
Kim onu?
Şimdi bak.
Kemal Bey ben e, Fat Fatoş Fatoş hanımefendiye bir şey sorabilir miyim?
E, Kuzi de bu arada uzak doğudan, kendisi Malatya'dan katılıyor aramıza. E,
Ben, e, sağ olun,
Hoş geldin.
Buyurun.
Sağ olun hocam. Hocam şimdi ben geceleri astral seyahate çıkıyorum istemeden.
İstemeden nasıl çıkabiliyor acaba?
Eray şu yayında ne utandık be bro.
Oğlum Eray konuşmadı Eray.
Kanka bak, yemin ederim- Ben
Ben, ya,
Yayın boyunca konuşmadık Eray'la biz ama.
Oğlum beni biliyorsunuz.
Ama- ama bir şey diyeceğim.
Benim ne kadar orospu oldum biliyorsunuz.
Kanka gerçek Cahil Ceyla bu işte, anladın mı?
Oğlum-
Bu yani.
Fatoş Hoca'dan o kadar özür diledim ki ondan sonraki gün.
Utandım, utandım.
Hocam diyorum, kusura bakmayın.
Ben de senden utandım Eray.
Hocam diyorum kusura bakmayın ben çağırdım hocam.
Kanka ben hayatımda utanmadım, burada utandım amına koyayım ya.
Bilmiyordum.
Fatih Hoca Erik Dalı'na yoga yaptırıyor.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın. Uzak doğu, şibaba, miba diye milleti burada domaltmayın hocam.
Bu ben değil mi?
Bunun adı domalma hareketi hocam. Buna da şibaba diye yani yutturtmayın.
Yok, domalır oğlum.
Senelerdir biliyoruz bu hareketi yani. Domalma hareketi bu ya. Bildiğimiz domalık bu.
Lütfen bölmeyin beyefendi.
Hocam bölmeyelim de yani şu İrlandalı'nın haline bak ya.
<laughs> İrlandalı diyor ya bir de.
Bu arada
Abi o e, resimleri piç hasu yapmış.
Asıl sen onu onu.
Fatoş Hoca yayında olduğumuzu bilmiyormuş.
Harbi mi diyorsun?
Şakasız. Yayında olduğumuzu sen en son söyleyince anlamış.
Nasıl oğlum, Instagram'ını takip ettirdik ya. Orada da mı anlamadım?
İşte orada, orada,
Ulan?
En son işte oğlum.
orada anlıyor. En son o. Şey diyor, Discord-
Kemal'le Cyber tartışınca olur gibi.
Tam net
Abi o e, resimleri Picasso yapmış.
Nasıl yani?
Picasso var ya bir tane resim, resim yapan çocuk.
Picasso kim ya? Benim ağzımı bozuyorsun sen. O kim ya?
Abi televizyonda çıkıyor, yok ya. Televizyonda çıkıyor bir tane ünlü bir tane var ya.
Sen televizyonu nerede gördün? Nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Da Nasıl bir şey televizyon?
Biliyorum. Yuvarlaktır.
Yuvarlaktır televizyon, öyle mi?
evet, Evet.
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Günümüze kadar taşınmış.
Peki kim yapmış?
Çok yanlış bir şey aslında.
Abla, Sorar mısın?
anonim.
Senin anonim.
Senin anonim. Çok küfür. Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan. Günümüze kadar.
Picasso dediğinin ne olduğunu biliyor musunuz?
Picasso ne?
Picasso.
Picasso.
Picasso amına koyayım.
Picasso diyor aslında.
Çok dalga geçtik ama sevgimizden be. Jrokez, Kemal, Eray, Aliko. Aga be.
Namaz be.
Ali ne yapmışlar lan?
Aga be, namaz ne be.
Ali seviyorlar lan seni.
Ben de chat'i seviyorum. Oğlum chat'i sevmesem chatle niye atışayım tartışayım ben?
Bu güzel anı bozmak istemem ama Ali'yi küçük çizmişler.
Eray İşgün yayın açmadan nasıl kirayı ödeyeceğini <laughs> düşünüyor.
Ya baba bu TikTok'ta ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor oğlum?
İnsan vur yaptı gelsin.
Ne oluyor anladın mı?
<clears throat> Ben yaptım ama ben isim bulamadım. Bir zahmet ismi de siz bulun. Bu ne kanka şimdi?
Ya baba ben Arthur'a benzemiyorum ki amına koyayım.
Sen Arthur'a bayağı
Siktir git amına koyayım. Ay, Arthur mu sana benziyor?
Sen de amına koyayım Rakun'a benziyor piç.
Pezevenk.
Piç mi?
Bak.
Kusura bakma kanka.
Lan
Fuck out of bed, bitch, go.
Kanka böyle bir alarm olsa var ya.
Bir de görüntülü Eray böyle yansıtıyor.
Kemal bir şey sorabilir miyim? <laughs> Bu goat ne? Keçi niye keçi diyoruz biz?
Goat oğlum işte Goat yani M J Hani Jordan'a
Tamam ne?
Ya.
diyorlar ya.
Efsane anlamında, spor anlamında.
Sence bu mu? Sebebi bu mu?
He, keçi şeyden çıktı ya oğlum işte. Ee,
Greatest of, evet.
neydi? All, aynen. All time.
Greatest of, aynen.
Greatest of
All time.
Ha tamam.
the all, all time.
Ama ama keçi ya Goat'ın şeyi de.
Tarihin en iyisi. Okey.
Hani keçi kullanıyorlar ya.
Tamam. Yo onu anladım. Okey okey.
Keçi de Kemal en çok izlenen bir şey dedi.
Ha, oha.
Jurox'un biri dedi. Oradan çıktı, anladın mı? Bu ne amına koyayım mesela ya.
Tam olarak
Max Royale.
<laughs> Kuzi odunları getir.
Oğlum bu videolar çok güzel lan.
Kitliyor bir de bunlar amına koyayım.
Maalesef doğru. Maalesef doğru.
<laughs>
Oğlum bunda sana ne güzel şey yapmışlar. Bana çok kötü şey yapmışlar bunda ya.
Gözleme.
Ne yapmışlar lan?
Cici bebe.
Dur bulayım bir.
Yayın açmadan önce hazırlık mı?
Ton balığı, kola. Enerji içeceği, kinder.
Siz böyle mi oluyorsunuz lan ben yayın?
Oğlum onlar nasıl karışım?
<laughs>
Cici bebe ton balığı.
Harbiden. Tıklas.
Oğlum üzüldüm lan. Garibime baksana. Eray tamam lan.
Kemal, Kemal bak attım chat'e.
Kemal'in tatilinden döndüğünü gören komşu şalterle indirmeye <laughs> çalışırken ya bu ne oğlum, şarkı niye?
Kara alevler akar damarlarımda.
Kanka <laughs> ne kadar anlamsız amına koyayım ya. Çok anlamsız ya.
Zaten mizah. Bu G T A videolarını bilmiyor musun sen?
Biliyorum.
O çok iyiler amına koyayım.
Erik Dalı Discord kavgalarında Kemal.
Geliyor mu sesim?
Alakam yok.
Kemal yayın açmadan ve açtıktan sonra değişen hayatım. Hayatımdan memnun olduğum yıl. <laughs>
iki bin yirmide alışmış bak, o da girmiş moda.
yirmide bir tık yormuşuz yani, anladın mı?
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Anasını sikeyim, ben basmaya gidiyorum.
Eyvallah abi, eyvallah. Ben orospu çocuğuyum. Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Yok.
Bu çok, çok doğru.
Teşekkür ederim abi. Ben bir daha bu
Ne diyorsun oğlum Ferit abiye?
Ne? Hayır o değil.
Gerçek oldu.
Olay resimde yazılar.
Gerçek oldu.
Yani sürekli arkadaşları sırtımda taşımaktan yoruldum ya. Yani sürekli arkadaşları sırtımda taşımaktan yoruldum ya.
Doğru bence, çok doğru.
Siktir lan.
Çok
Biz seni taşıyoruz hep.
Müzikle alaka ya.
Sayfa gülüyorum gülüyorum bir şey yap, gülüyorum gülüyorum. Ha, aynen aynen. Aynen. Ya bu ne şimdi ya?
En yakın arkadaşlarım Escobar İbo, Bestekar Ahmet Çetin, Bestekar Ahmet Çetin, Kilitçi Yakup, Lastikçi Savaş. Ondan
Ali sıkıntıya girmiş ya bir daha.
Bu nasıl bir gif oğlum ya? Biz burada. Show T V haber spiker sesiyle okuyun.
Protestoda bir
Ali'yi korona sandılar ne amına koyayım.
Sallanmayın. İşte kendini
Bir kez daha adres şaşırdı. Sultanahmet'te toplanan bir grup Çinlileri protesto etmek isterken Korelileri
Bıçaka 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 bıçaka.
Harbiden bu bu arada. Yunuslar endeki ikinci varlıklarmış.
Bu da Erik Dalı'nın
Bu da Erik Dalı'nın üçüncüsü.
Ya. Çok iyi.
Allah Allah.
Mesut gel bakayım oğlum buraya, yeniliyoruz, maçı çevirmemiz lazım. Hocam iş kardeş ne diyorsunuz, ben şunu Almanya'da tatil yapıyorum. E sen Almanya'daysan bu kim o zaman?
Oy.
Yarrak alırsın.
Bunu soundpad'e ekle. Bunu soundpad'e ekle Kuzi.
Ya şu adamı salın artık amına.
Ananı sikeyim ya. Bunu kim yapsa onun da
Yemin ediyorum Emre olayına dönecek. Ben Ali bir gün bir daha gelmeyecek diye çok korkuyorum amına koyayım Kemal.
Bir gün gidecek ve gelmeyecek değil mi böyle?
on k dolarlık Steam hesabı olan akım buldum. Ee, şey kredi kartı verir misiniz? Kredi kartı. <laughs> Ne dersin?
Emre dedi <laughs> tipe bak amına koyayım.
Her Jrokez'un yayını böldüğünde elli T L veriyor ve üç ay sonra Jrokez ve Ali. Ne?
Anlamadım.
Sen dedin ya elli T L vereyim her yayınızı böldüğümde.
Yani ben biz yayındayken yayın açtığımda sabah.
<laughs> Ali yayın mı açıyor? <laughs> Ali. Ali de çocuk.
Yok Ali. <laughs> Çocuk dedi yirmi iki yaşında.
Ali. Evet bu arada harbiden öyle.
Ali
Nasıl?
Ben Rusça yorumlardan baktım, Instagram'da yirmi iki yaşında dediler.
Şey. Evet.
Oo harbi mi?
Hı hı. Yorumda değil yani. Harbi yakışıklı falan paylaştı.
Hmm.
Abdullah Reis be. on sekiz mi?
on sekiz mi? yüz elli K'ya V I P almışsındır. İkinci el ürün reklamı yapmış ve satmışsındır. Kemal postu görüp V I P'liği almıştır.
Latif abi.
Se- Harbiden lan sizin ne kadar oldu? Biz onları değil. Ha yirmi ikisi daha yirmi ikisi. Yok yirmi ikisi.
Ah, ah be abi.
Kaçıyorlar bak, kaçıyorlar ya direkt.
<laughs> Ben hayır hayır daha tamam. Dolmamış oğlum ay. Tamam onu
O ne lan?
Of.
birinde birinde halledeceğim onu.
Of. Nere buraya gidelim mi tatile? Hadi lan.
Efendim oğlum iki dakika biraz. Ya, iki dakika bir müsaade et diyor adamla.
<laughs> Emre Deniz'in efendim.
Gençleştim res resmen. Bu kadar mı fark eder? Gençleştim resmen.
Bu doğru mu Kemal?
Bu kadar mı fark eder?
Kesinlikle doğru. Bak kesinlikle doğru.
Bizi özlediğine o kadar eminim ki ben.
A- Allah belamı versin doğru ama bak.